İki tane mühendis bize güldü. Siz ne yapmışsınız dedi. Mavi renkli buranın fiyatına vekilim en düşük 20 bin lira.
Normal olması gereken basınç düşürücünün fiyatı 20 bin.
Evet. 25 barı 25 barı 5'e şey yapıyor. Bu vana şu anda çok az açık böyle cızız ediyor değil mi Ertuğrul?
Evet.
Bir tur açarsam ne oluyor vekilim? 6.
16 bar su.
kattaki banyosunda armatür fayanslar patlıyor. Çünkü
Çok aşırı güçlü.
Buz daireni patladı vekilim.
şöyle gördük içeride Sayın Vekilim 16 bar. 16 bar ne demek? 600 metreye su basar. 15 gündür böyle. 15 gündür böyle.
Sayın Vekilim.
Şuraya gelin Sayın Vekilim. Benim annem 87 yaşında dedim.
Hı hı.
87 yaşında. Şuradan nasıl indireceğim dedim. Ne var bunda diyor. Müşavirin yanında.
Burası engelli rampası.
Çökme devam ediyor. 11 metre dolgu var. Toprak. Çökme devam ediyor. Toprak. Buradan çıkan toprağa basıp topraktan olur. 11 metrede 4 metre çöker. Şu
Diğer bloklarını yaptılar. Yapılırken de hepimiz
Şuradan da al. Var yedikçe oturuyor.
en şeyini
Sayın Vekilim diğer blokların oradan kazdığı toprağı getirdi,
Hı hı.
getirtiyor.
buraya doldurdu.
En sakat yerine Sayın Vekilim
Yapmadan önce burayı. Burayı en son yaptı.
Maliyetten yırttı. Burayı böldü de belediye aldı bakma.
aldı.
Şartnameye uymadı.
Ya TOKİ aldı herhalde.
Olay anladım yani.
Ya da devam ediyor bilemiyorum.
Olay anladım. Hı hı.
Burada enerji hattı var buradan giren içeri oradan.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Koptu. Fiber optik zarar gördü. Enerji hattı koptu.
Çöken yerlerin altında enerji hatları var.
Çöken evet. Şeyi gitti.
Enerji hattı da 380. Allah korusun çarpılsa.
Şey gitti. 34 maddeyle mahkeme şeyler yapamıyorlar.
Vekilimize.
Yok inmeyelim şimdi.
Tabii.
Yani enerji odası nasıl su var? İçeri komple su oluyor Sayın.
Resimlerini zaten vekilime ileteceğiz.
Atarım. He, ben tek tek atarım.
Etrafındaki otu çöpü yolma bir şey yapma yok.
Yok.
Yok yok onlar yok. Şuradaki peyzaja da vekilim tohumu vermişler.
Evet.
Ama projeyi istiyoruz. Müşavirden vermiyor.
Hı hı.
Çünkü 1 milyonluk burada peyzaj alanı var benim tahminim. 1 milyon para.
Yukarıda Sayın Vekilim şu üst tarafa çıkarsak orada daha net.
Edecek abi. Çökme devam edecek.
Garantisi var, devam ediyor. 10 yıl garantisi var diyorlar ama yapan yok. Yapan yok ki. Ha içlerini anlatmıyorum. Çok eksikler var da onlar mühimlerini geçiyor.
Vekilim bu 380.
Şurada 380 var.
Bunda bizi çarpsa biz de ölürüz.
380.
Bu 220 değil.
Bu böyle açıkta duruyor değil mi?
Açık böyle.
Bu 220 değil.
Bu çevre
380.
Allah Allah.
aydınlatmayı aydınlatıyor aşağının.
Allah Allah.
Çevre aydınlatmayı bu aydınlatıyor.
Ertuğrul
Evet, evet.
Evet.
kazan hangisine girelim?
En az 8 sefer patladı. En son kaburga diyorlar.
Şöyle.
Bunu attılar. Bu da diplerinden
Hı hı.
Böyle bir uygulama yokmuş zaten.
sızdırıyor. Hem ön hem de arka tarafta aynı şekilde.
Hı hı. Bu sızıntı ondan mı kaynaklanıyor? Bu sızıntılar. Bu sızıntı nereden geliyor su?
Buradan, buradan, vanalardan.
Buradan mı?
Evet, aynen.
Buradan akanlar mı? O aralardan, çatlaklardan
Aynen.
Ertuğrul kaç defa patladı bu?
kaynaklanıyor.
Bu 8 sefer patladı.
8 sefer.
En son kaburga atıldı.
Toplam patlama sayısı 13 kazanın tahmini ne kadar?
En kötü 30-35 kere patladı.
Fazla, fazla.
Var.
Artık Kayseri'den gelen firma burada Mehmet'in kaldığı yerde kalıyorlardı.
Fazla doğru.
Ertesi gün geri patladığı için.
Evet.
Toplam TOKİ'de kaç kazan var burada?
13.
13.
13 kazan var.
Camide de varmış, o da öyle.
Kaç kere patladı?
En az tahmini ne kadar?
45.
50 diyelim mi?
45-50 arası.
40-50 arası diyelim.
Elimizden gelen arkadaşlar dedim ki kepçeciye aman kardeşim bak elektrik var. Dikkat et. Ya da bunun şeyini alalım hani
Bilmiyorum abi. Proje.
projesini alalım ona yavaş yavaş. Abi biz bu işi yıllardır yapıyoruz dedi.
Ama bunların sebebi basınç düşürücü.
Taktı.
Tabii.
Taktı 380 wattı patlattı vekilim. 4 tane bloğa giden fazın birini patlattı. Kendi de hani çarpılacaktı kepçeci.
Bunların tümünün sebebi müteahhit 50 bin lira parası gitmesin diye.
Tabii.
Dolayısıyla içindeki kabloları da çektirdi tabi. O da çevre aydınlatmalar gitti. Bir hafta karanlıkta kaldı bura. Biz uğraştık yaptık da.
Biz bunlara ekstradan para ödedik Sayın Vekilim.
Diğer
Vekilim arka tarafta da arka taraf.
Yani her yönlü zarar. Vekil.
Bu parklarda falan çalıştım ben burada.
yönetimde
Birçok teslim şöyle oldu. Ben yaptım, istersen alma. Siyaseten kollanma bu şekilde gelişti. Benim gözümün önünde bizzat burada TOKİ'nin, hatta isim bile vereyim, İsmail Hakkı Aydın'a baskıyla okulu teslim aldırdılar. Eksik bu adam yırtınıyor. Teslim aldırdılar. Bunun gibi niceler böyle. Yani insanlar eksik yazıyor. Burada Hüseyin Bey'in de bahsettiği gibi emlak yönetim ve Koltek yapı müşavirlik firması tamamıyla artık akçeli işler mi aralarını bilmiyorum müteahhit firmayla. Hiçbir şekilde baskı uygulayamıyorlar müteahhit firmanın üzerine.
Ve daha bu Sayın Vekilim bizim şu ana kadar size anlattıklarımız sadece dışarıdaki.
bunlar büyük sorun. Çok sorun var daha.
Mahalle birinci etap, ikinci kısım TOKİ bloklarındayız. Burada 396 tane konut var.
91.
Birçoğunu gezdik, etrafı gezdik, çevre düzenine baktık, altyapı eksiklerine baktık. Gerçekten hayretler içerisinde kaldık. TOKİ yapmış, teslim etmiş ama binaların birçoğunun birçok problemi çözülmemiş. Basınç vanaları eksik, basınç düşürücüleri eksik, şartlarına uygun değil, talimatnamelere uygun değil.
Düşürücüler.
Hidroforlar çürümüş, hidroforlar olması gereken özelliklere sahip değil. Vatandaşın kullandığı suyu veren hidroforların içi küflenmiş, borulara küflenmiş, tel tel dökülüyor. Baktım, gördüğüm manzara karşısında şok oldum. Yetkililer burada, yöneticiler burada, problemlerini anlattıklarını, belediyeye gittiklerini, CİMER'e yazı yazdıklarını, yüklenici firmaya problemlerini anlattıklarını söylüyorlar.
Kazanlarımız sayın.
Ama aradan uzun süre geçmesine rağmen problemlerinin, sorunlarının çözülmediğini söylüyorlar. Gerçekten geziyorum, bakıyorum, aynı yer 10 defa kazılmış. 10 defa kazılmış, 2 gün problem çözülmüş, 3. gün aynı sıkıntı devam etmiş. Bakın peyzaj alanları var. Peyzaj alanları, binlerce ağaç var. Devlet binlerce ağaç dikmiş, bitki dikmiş ama sulama yapılmadığı için tamamı kurumuş, maalesef özelliğini kaybetmiş. Geziyoruz, kilit parkelerde ciddi anlamda dezenformasyon var.
Kilit parkeler çökmüş. Yine binaların etrafının mıcırla doldurulması gerekirken binaların etrafı buradan alınan hafriyat malzemeleriyle topraklarla doldurulmuş. Toprakta zamanla yağmur sularının dolması sonucu çökmüş. Çöktüğü için binaların girişlerindeki merdivenler de maalesef engelli girişleri de çöküntüye uğramış. Milyonlarca lira para harcanmış, milyonlarca lira kamu kaynağı buraya aktarılmış ama gördüğüm kadarıyla birçok eksiklik hala giderilememiş. Site yönetimi daire sahiplerinden, binada oturan insanlardan topladığı aidatlarla bu problemleri çözmeye çalışmış ama karşılaştıkları maliyet yükü karşısında site yönetimi de maalesef topladığı aidatlarla bunu tek başına yönetme ya da çözme şansı yok. Buradan yetkililere sesleniyorum. Liyakatli, görevli, konuyu bilen insanlar buraya gelsinler. Yeni mahalledeki TOKİ'yi gezsinler, eksikleri görsünler ve bir an önce çözsünler. Çözmezlerse burada daha büyük sıkıntılar meydana gelebilir. Neden diyorum? Basınç düşürücü olmadığı için zaman zaman su vanaların açılması suretiyle manuel olarak veriliyor. Bu da birçok yerde patlaklara sebep oluyor. Allah vermesin bu patlaklar bina içinde, daire içinde meydana gelirse ciddi anlamda ve elektrikle temas ederse birçok vatandaşımızın can ve mal güvenliği de tehlikeye girebilir diyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Gelsinler, burayı gezsinler, beraber gezelim. Site yönetiminden arkadaşlarla beraber gezsinler. Arkadaşlarımız konuya hakim, problemleri not almışlar. Hatta bilirkişilere inceletme yapmışlar. Ona rağmen bazı yerlerdeki problemleri çözememişler. O yüzden yetkililer gelsinler, problemleri çözsünler diyorum. Ben üzerime düştüğü kadar, üzerime düşen sorumluluğu yerine getireceğim. Bu konuyu meclise taşıyacağım. Problemin çözülmesi noktasında gerekli yerlere ulaşıp buradaki vatandaşların problemlerini dile getireceğim diyorum.